Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugünkü açılımımızı aklımızdaki kişilerin anlık enerjilerine göre yapmak istiyorum. Şu an, tam şimdi şu an sizinle ilgili duygu düşüncelerine bakmak istedim. Tabii ki muhakkak eylem soracağız arkadaşlar. Eylem sormadan <clears throat> bu süreci bitirmiyoruz. Bugün gördüğüm kadarıyla birçok danışanımdan gelenlere bakıyorum. Evet, ne kadar zorlu süreçler yaşasalar da birçok işte bu adımlar geliyor. Ama bakıyorsunuz ki hiçbir sorunu yok. Karşı tarafta bir onu engelleyen bir durum yok. Ama buna rağmen gelmeyen adımlar da var hala. Onu da söyleyeyim. Yani kendi kendilerine daralttıkları bir sürece girenler ya da bu gücü bir anda kendisinde bulup bununla üstüne giderek başaranlar var. Onu da söyleyeyim. Ya ilahi sistem kiminin de kader tanrıçalarını göndererek bu noktada müdahale ediyor ve bu süreç daha da kolaylaşmış oluyor tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi beğeni ve yorumlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Gittikçe büyüyen bir aileyiz. Enerjimiz de bu şekilde olumlu ve pozitif kalırsa daha da büyüyeceğimize, bu enerjiyi bizim yolumuzu aydınlatacağına emin olabilirsiniz. Şimdi ben niyetimi alıyorum. Sizler de niyetinizi alırsanız başlayalım diyorum. Evet. Bugün dedik ki anlık olarak soracağız. Ne yaşıyorlar sizinle ilgili, ne hissediyor, ne düşünüyorlarmış. Kolektifin aklındaki kişi. Kolektifle ilgili tam şimdi şu an ne düşünüp ne hissediyorsun, onlarla ilgili ne yaşıyorsun diye soralım. Evet arkadaşlar, odaklanın. Hemen sormak istiyorum. Ne yaşıyorlarmış? Varoluş. Artık öyle bir noktadalar ki kendilerini bir türlü var edemediklerini biliyoruz. Bu var edemedikleri noktada sizden de uzak kaldılar. Sizi üzerine size gelemediler, eylem yapamadılar. Ama artık diyorlar ki var olma noktasında. Yani kendini var etmeli ki şu anı değerlendirebilmeli. Size doğru o anı yaşayabilmeli. An be an yaşamaktan bahsediyor sizinle ilgili. Sizinle birlikte var olduğunu hissediyor aslında bir anlamda da. Çünkü uzak kalmak, sizin enerjinizin ondan gitmiş olması kendi enerjisini bitirdiği bir sürece götürmüş olur. Ki sizinle anda var oluyor. Bakın burada tamamlanma dediği noktada Arkadaşlar görünüyor sanırım değil mi? Evet. Tamamlanma dediğim noktada artık puzzle'ın eksik parçası kim? Sizsiniz. Bunlar hayatlarında birçok şeyi emin olun ki hallettiler. Aslında kendi önlerindeki süreçlere baktığımızda bir sorun kalmadı noktasındalar. Bazılarında hala var tabii ki sorunlar. Nedir? İşte evlidir, bunun sorunu muhakkak taşıyordur. Ama maddi sorun da olabilir, fark etmez. Ama sizinle ilgili bakış açılarında bir sorun yok. Size gelmekte de aslında kendi güçlerini kullanabilseler bir sorun yok. Ama bir türlü bu güce gelemediler ya, artık diyorlar ki anı seninle yaşıyorum. Seni düşündükçe ben var oluyorum. Seni düşündükçe tamamlanma isteğim artıyor ve ben bir yolculuğa çıkıyorum. Bu yolculuk arkadaşlar bilinmeyen bir yolculuk olsa dahi, önünü göremediği bir süreç olsa dahi o şunu söylemeye çalışıyor. Ben şimdi şu anda seninle ilgili bu bilinmeze doğru da olsa güvenerek gitmek istiyorum. Çünkü ileride bir güneş var. Bunu biliyorum diyor. Sen benim için bir güneşsin. Beni aydınlatan, bana yol gösteren de senin ışığın dedi burada. Anında, yani tam şimdi şu anda bunları söylüyor bize. Siz onu var ediyorsunuz bir anlamda. Etrafındaki insanlar ya da bulunduğu ortam kendisini var edemediği bir ortam ya. Orada değersiz bir hiçlik durumu var. Tabii ki sizi düşündüğünde siz ona o kadar çok şey verdiniz ki arkadaşlar. Tabii ki var olacak sizinle. İşte o eksik parça sizsiniz diyor şu anda. Devam edelim. Bakalım anda ne düşünüp ne hissediyormuş. Evet. Tam deste altında bu vardı arkadaşlar. Bakın o kadar karıştırdım, çektim. Kendisi geldi. Onu söyleyecektim, söylemekten vazgeçmiştim. Şimdi siz de anda düşündüğünde, bakın yine araba. Burada bir yolculuk var. Kesinlikle düşüncede, istekte, yani şu anda ya da tam şimdi şu anda bu yolculuğun içinde olabilirler arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi an sorduk, şu an sorduk. Burada diyorlar ki gerçekten bir savrulmuşluk duygusu, düşüncesi var. Bir anda sizinden gitmiş olmak, bir anda sizden kopmuş olmak, bir anda savrulduğu hissiyle bu ilişkiyi de dağılma hissiyle düşünüyor. Ve aslında geçmişte yaptığı tüm her şeyin bu savrulmalarında kendisine kaynaklandığını biliyor. Affetmek istediği bir süreci yaşıyor arkadaşlar. Şimdi uzun yoldan olanlar bir şekilde gelmek istiyor olabilirler. Şu anda yola çıkmış olabilirler. Yani ya da sizin de bir artık bu yolculuk düzen değişikliğiyle ilgili bir yolculuk da olabilir.
Yani hayatta birçok şeyi kendileri idame ettiremediler. Hep başkalarının lafıyla, sözüyle hareket eden insanlar oldu. Hep etkilendiler etrafındaki insanlardan ama artık diyor ki ben bu etkilenmeyi bırakıyorum. Çünkü beni o kadar kötü hissettirdi ki senden uzak kalmak, seninle savrulmak, bu ilişkinin artık dağılmış olma noktası beni o kadar kalbimle ruhumu ve zihnimi kapana kıstırdı ki kendimi hapsolmuş hissediyorum. Hiçbir şey yapamıyorum, hareket edemiyorum. Bu yüzden hayatın direksiyonuna ben geçeceğim. Kimseyi dinlemek istemiyorum. Ben kendimi kendimi yönetebilme gücüne sahibim deyip bu yolculuğa çıkanlar var. Bir. İkincisi gerçekten bir yolculuk içerisinde size gelenler var. Uzak ilişkilerse belki bugün yola çıkmıştır diyorum bazıları için. Arkadaşlar amaç ne şu anda, tam şimdi şu anda kendini affettirme isteği duygusu var burada. Devam edelim. Evet, sorduk. İşte bazıları için demiştim ya, burada bir aileden ayrılmak, yani bir eşten ayrılmak var ya da anne ya da baba gibi bir durumdan bir ayrılık görünüyor. Şimdi <clears throat> arkadaşlar yine yolculuk, yine yolculuk. Ya bu kadar yolculuk hiç çıkmamıştı. Buradaki yolculuk deniz aşırı yerlerde olanlar mesela bu yolculuk içerisine gireceklerdir. Birlikte size bir teklif yapacaktır. Mesela böyle birinci versiyonda elinde gül, artık oradan ayrılıp size gelip bu teklifle birlikte bir tatile çıkmak isteyecektir gibi düşünebiliriz. Birinci versiyon. Ama bu daha az bir versiyon, daha küçük bir versiyon. İkinci versiyonda da sen benim kadersel yolculuğumdaki kişisin diyor arkadaşlar. Sen benim kaderimde birlikte yolculuk yaptığım kişisin. Şimdi burada onların süreci elinde hani gül bekliyor dedim ya, size vermek için bir şeyler yapacak. Ama daha zaman değil. Neden? Çünkü onun oradan ayrılması gerektiği bir süreç var. Bir taraftan ayrılacak. Bu aileden ayrılacak ya da eşinden ayrılıyor. Bundan ayrılarak size doğru gelen bir aklınızdaki kişi var. Kadersel bir süreç yaşıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söylüyor, diyor ki benim kaderim sensin ve bu aramızda yaşanan hikaye daha bitmedi. Daha yaşayacağımız şeyler var diyor. İkinci versiyonda yine aynı şekilde bakın buradaki uzun yolculuktan gelenler. Deniz aşırı ülkelerden ya da denizin olduğu şehirlerden böyle yola çıkanlar var ya da oralarda yaşayanlar var arkadaşlar. Bunu da söylüyor. Sizin de bir düzen değişikliği içerisinde girmek istediği bir süreci bize anlatıyor. Tam şimdi şu anda bir ayrılık sürecindeyim ve oradan ayrıldıktan sonra sana geleceğim dediği, sen de benim kaderimdesin dediği bir duygu düşünceyi anlattı bize.
Devam edelim. Tam şimdi şu anda. Güzel aslında anlatıyor şu anda. Yani odakları sürekli bir yolculukta, sürekli bir size gelmekte. Yani bir düzen değişikliğinde ya da işte sizin de ruhsal yolculuğunda bir şey tamamlama noktasında. Bakın tamamlanmak. Burada gizlenen, saklanan durum nedir? İşte özgürlük. Burada gizlenen, aranızda bir sessizlik var arkadaşlar. Diyor ki sessiziz. Evet. Ki iletişimsizlik var. Anladığım kadarıyla bu iletişimsizlik artık bir şeylerden özgürleştiriyor. Bu süreçte artık çıkması gereken bir nokta. Burada kendi kendine bir karar verme sürecinde. Yani dış etkenlerden bağımsız, başkalarının etkisinden çıkmak. Hani biraz önce söylemiştim ya, hep başkalarının etkisinde kalmışlar diye. Burada artık gizlediği, sakladığı bazı durumlar, bazı sırlar, meseleler var. Ve bu meselelerle ilgili de aslında yaptığı şey kendi kendine karar verme, bu durumları halletme. Bu sizden saklıyor, gizliyor olabilir ya da saklamak, gizlemek değil de artık kendi başına halletme noktasındaki çabası. Zaten aranızda bir sessizlik var, iletişim olmadığı için siz de bunu görmüyor, bilmiyor, görünüyorsunuz. Bu aynı zamanda kendindeki karar verme sürecini halletmektir. Çünkü dedim ya, hep ya geçmiş travmalarıyla hareket ettiler, geçmiş ilişkilerindeki durumlarla hareket ettiler ya da işte aile ya da eş durumundan dolayı hareket edemediler. İşte buradan özgürleşmek noktasında sakladığı, gizlediği, bazı bilmesini istemediği süreçleri yaşıyorlar. Ama bir de şunu ikinci bir durumda da şunu söyleyeyim. İkinci versiyonda da şimdi aradaki sessizlikte siz ne olup bittiğini bilmiyorsunuz ya, görmüyorsunuz. Ama orada gizliyor, saklıyor, sakladığı şey ne? Sizinle gerçekten uyumlu bir duygusu, uyumlu bir zihni ya da uyumlu bir düşüncesi, işte ahengi, ruhu var. Tamamlandığınızı hissediyor burada arkadaşlar. Bunu saklıyor, gizliyor. Yani şu anda bu saklama, gizleme noktası aslında egodan kaynaklı değil. Bir şeylerin kararını kendi başına verebilmek noktasında. Şimdi sizi o kadar çok derinden hissediyor, tamamlandığını hissediyor ki ama hayatındaki bu süreçleri de halledebilmesi lazım bu durumu yaratmak için. Bakın burada bilgeliğe erişmek diyor ya, bakın biraz önceki dediğim süreç. Kendisi artık bir şeylerin farkına varma süreci bu sessizlik süreci. Eğer aranızda gerçekten iletişimsizseniz bu süreçte artık sizinle ahenkli olduğunun da farkına varıyor. İkincisi sizin önünüzdeki engellerden kopması gerektiğinde farkına varıyor. Şu anda ben özgürleşmek istiyorum. Onunla ilgili karar veriyorum. Seninle bir bütün olmaya dedi. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Peki devam edelim. Bir de buradan bakalım.
Burada değerden bahsediyor. Şimdi bu değer neyle ilgili? Geçmişte eğer size gerçekten değer vermediyse bir anda, bakın burada bir anda bir savrulmuşluklar var. Samyeli. Samyeli biliyorsunuz ki bir anda savurur, gelir, eser, bu rüzgar dağıtmıştır. Ama aynı rüzgar sizi toplayabilir de bir araya getirebilir de. Burada büyük bir acıdan bahsediyoruz. Acı çekilen bir süreçten bahsediyoruz. Şu anda acı içinde olduğunu söylüyor bize. Ve diyor ki arkadaşlar, tabi buradaki yurt dışı bağlantılı kişiler var ya da yurt dışında yaşayanlar ya da gerçekten yabancı uyruklu kimseler de kolektifinde var görünüyor. Şimdi geçmişteki gibi olmayacak hiçbir şey. Çünkü geçmişte bir savrulmuşluk süreci yaşandı. Bu büyük acılar yaşattı. Şu anda da bu yaşanıyor. Ama artık bu durumdan çıkması gerekiyor. Çünkü geçmişteki gibi davranamaz. Değer verdiğini artık söylüyor. Değer noktasında. İkinci versiyonda da sizden ayrıldıktan sonra geçmişteki bütün gücünü kaybetmiş olabilir. Maddi gücünü de kaybetmiş olabilir. Arkadaşlar kariyerini, işini kaybetmiş olabilir. Ortaklığı bozulmuş olabilir. Her şey olabilir. Bu da ona büyük bir acı veriyor anladığım kadarıyla şu anda. Ama diyor ki tam şu anda artık geçmişteki gibi hiçbir şey olmayacak. Değişmek zorundayım dediği bir süreci yaşıyor diyebilirim. Bir de tabii ki cadı tarotunu almak istiyorum. Tam şimdi şu anda ne hissedip ne düşünüyormuş sizinle ilgili. Yani size geçmişte değersizlik hissi verdiyse de burada zaten 3. versiyonda bu değersizlik hissinden kurtulacak. Çünkü bu değersizlik hissi tamamen savurdu. Geçmişte sizi bitirdi. Büyük acılara sebep oldu. Ve artık bu değersizlik hissini gösteremez. Çünkü öteki türlü kendisi zaten bir hiç noktasına gelmiş. Ve bu yüzden zaten kendi yaptığını, kendi ektiğini biçmiş anlayacağınız. Evet, burada mahkemelik süreçleri olanlar var arkadaşlar. Artık bitiş var bu mahkemeyle ilgili. Eğer eş durumu varsa, evlilerse bu mahkemeyle ilgili bir bitiş süreci var. Şimdi arkadaşlar buradaki mahkemeler şöyle söyleyeyim. Eğer ki bunlar %10 sizinle evli, aklınızda kişiler varsa bu süreci bitiyor artık. Bir kararla mahkeme bitiyor ve bir başlangıca doğru gidiyor. Tabii bu biraz bu enerji biraz daha böyle nasıl diyeyim bir ayrılık noktası görünüyor ya. Artık yeni bir fikir, yeni bir zihinle bir maceraya atılıyorsunuz anladığım kadarıyla. Burada bir ayrılık var. Herkes bir düzen değişimine gidiyor. Eğer ki Evli olmayanlar için de, yani karşı taraf bir evlilik yaşıyorsa, üçüncü kişiler varsa hayatlarında, evlilerse onlarla olan bu süreci bitiyor. Bir ayrılık görünüyor arkadaşlar, artık karar çıkıyor. Bu kararla bitiyor. Bir ayrılık var ve artık yeni bir maceraya, yeni bir döneme geçiş yaptığını söylüyor şu anda. Bu mahkeme bu bittiğini söylüyor. Yavaş yavaş artık bu süreç kesinlikle noktalanıyormuş bu kişiler için. Diğer üçüncü versiyonda da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Artık şu ana kadar yüzleşti, yüzleşti, yaşadığı bu sorunlarla ilgili yüzleşti ve bu ayrılığı bitiriyor. Sizin aranızdaki ayrılığı bitirme kararı alıyor. Sizinle artık bir iletişime geçecekmiş. Bu karar yüzleşme sonunda çıkıyor. Bu karar şimdi çıkıyor. Diyor ki artık seninle farklı bir zihinle, farklı bir fikirle bir şekilde maceraya atılarak bir iletişime geçmek kararı çıkıyor bu yüzleşme sonunda. Yani sizden ayrılmış olmak zaten onun için kötüydü. Bu süreçte yaşadı, yaşadı, yaşadı. Şu anda bu karar verenler var ve o yüzden de bir iletişim görünüyor birçok kişiye arkadaşlar. Çok güzel. Peki tamam. Bunu başaracak mı diye sormadan olmaz herhalde. Bunu başaracak mısın? Eylem anlamında. Olası yakın gelecekte bu eylemi yapmayı, bu iletişimi kurmayı başaracak mısın? Kolektife. İşaretini alıyoruz tabii ki bunun. Hemen gün ışığı çıktı. Görüyorsunuz, kavuşmadır. Gün ışığı, bu sırlar var bilinmeyenler ama illaki bilmek zorunda değilsiniz. Zaten burada bazıları cazibesini kullanacaktır kadınlarda mesela. Bazıları gerçekten birazcık böyle hile hurdayla gelebilirler ama vazgeçmeden ilerleyecekleri bir süreci söylüyor, yaşatacakmış, gün ışığına çıkacakmış. Evet, sırlar var biliyorum. Bu sırlara her şeyi bilmek zorundasın. Zaten bilmen gerekeni ilahi sistem sana öğretecekmiş, söyleyecekmiş. Burada memnun olacaksın. Hedefine ulaşacak bir süreçten bahsediyoruz. Ve bolluğu kucakla dedi bize arkadaşlar. Size geldiklerinde artık bir hedefe ulaşmış olacaklar. Birazcık böyle toy adımlarla, birazcık enerjisi manipüleci de olsa fark etmez. Burada yaptığı hile aslında kötü değil. Size kavuşabilmek adına, gün ışığına çıkarabilmek adına yaptığı bir şeyler var. Olacak anladığım kadarıyla bolluğu kucaklayın dedi. Peki meleklerimiz ne diyor? Olası yakın gelecekte adım atıyor muymuş? Nasıl bir adım atıyormuş? Bunu soralım bakalım meleklerimize. Evet, baş rahibe. Sezgilerinizi dinleyin arkadaşlar. Sizler erkek ya da kadın fark etmez. Baş rahibe, baş rahip fark etmez. Sabırlı olun, biraz daha harekete geçecekler onlar. Siz biraz daha sabırlı olun. Onlar harekete geçsin. Ondan sonra zaten bakın yine yedili ve karar da çıktı. Biraz önce de yedili bir zaman karardı biliyorsunuz. Artık karar çıkıyor şu anda. Ve siz birazcık daha sabredin diyor burası ve size ödüllendirilecekmiş.
Becerikli iş ödüllendiriliyor. Yani bu çabalar harcanıyor, harcanıyor ve bunun ödülünü alacak mısınız arkadaşlar? Tekrar gözden geçiriyorlar. Şu anda siz de gözden geçirin. O yüzden hani biraz daha sabredin dedi. Gözden geçirin gelen şeyleri ve bu böyle durum artık kapana kısılmışlık hissinden çıkıp tekrar bir başlangıç noktasına gelecek dedi. Ödüllendirilecek bu süreç dedi. Güzel. Devam ediyorum. Son bir bakım. O da Rumi'den olsun. Olası yakın gelecekte nasıl bir adım atıyorlar? Becerebiliyorlar mı bu adımlarını size doğru? Bakın yedili zaman iyi bir zaman arkadaşlar. Dinarların dörtlüsü gecikmemesi lazım. Çünkü şans kaçıyor. Siz onlar için bir şanssınız ve burada ey aşıklar dünyayı terk etme zamanı. Bakın burada da altta güneş çıktı. Görüyorsunuz. Bu güneş doğacak ve bu güneş ruhu sonsuzdur. Düğünü yoktur güneşin, biliyorsunuz. Buradaki kişi gecikmeyecek sizinle bu şansı tekrardan yakalamak adına sizi elinizden tutup artık bu aşkı yaşamak adına bir düzen değişikliğine doğru götürecekmiş diyor burası. Sistem de bunu destekledi mi? Destekledi. Ortada bir aşk var. İlahi bir aşk var. Bu ilahi aşk destekleniyormuş. %90'ınız da bu şekilde yaşanacak. Diğer biliyorsunuz söylemiştim, mahkeme süreçleri %10'unda bir ayrılık noktası görünüyor diyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir açılımdı yine. Anın enerjisinde hepsini yokladık. Onların isteği sizinle tamamen tamamlama noktasına doğru gidiyor. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Özel açılımlarda da istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Beni bulmak noktasında bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.